Bugün Dobra Dobra Kültür Sanat'ta Recep Ayyılmaz konuğumuz. Yönetmenlik ve sahneye koyma sanatları üzerine söyleşiler yapacağız. Hoş geldiniz Recep Bey.
Hoş bulduk.
Recep Bey, müsaadenizle ilk soruyla başlamak istiyorum.
Buyurun.
Yönetmenlik slash rejisörlük kavramı nedir?
Efendim, şimdi dünya tabii ilk çağlarda başladı. O ta Dionysos şenliklerinden beri tiyatro, operaya gelene kadar, baleye gelene kadar başladı bu görsel dramatik sanatlara. Yönetmenlik kavramına gelinceye kadar çok bekliyoruz maalesef. 19. yüzyılda ortaya çıkmaya başlıyor ve sonra bir disiplin kazanıyor. 19. yüzyıla kadar nasıl oluyor bu iş diyecekseniz, Molière'de de, Shakespeare'de de, bütün tragedyalarda da ne yazılıp ne oynandıysa belli bir sahneye koyucu yok. Yazar, aktörler, aktristler, kimi kez suflör, kondüit, el yordamıyla bu oyunları temsil ediyorlar. Ta ki 19. yüzyıla kadar. Ve 19. yüzyılda yönetmenlik kavramı geliştikçe ve kabul gördükçe ne oluyor? Yönetmen ortaya çıkmaya başlıyor. Yönetmenler ortaya çıkmaya başlıyor. Bu anlamda tarihçesi bu işin biraz geç, yani günümüze yakın bir tarih. Sahneye koyma sanatı, oyunculuk, ta Stanislavski metodundan tutun günümüze gelene kadar bir takım tavırlardan, edalardan geçiyor, sistemlerden geçiyor. Rejisörlük ve yönetmenlik, bana sorarsanız ikisi katiyen aynı şey değil. Yönetmek ve reji yapmak, rejiya yapmak, yabancı dillerde de bu böyledir kullanımı. Terminolojik olarak, kelime anlamı olarak. Ben kendi ikinci dilimden yola çıkarak söyleyecek olursam, Fransa'da mesela sahneye koyan diye geçer. Çünkü sahneye koyan sadece yazarın ve bestecinin dediklerini uygulayan bir trafik memuru değildir. Ama reji yapan, belli olan parantezler içinde yazılmış yazar tarafından rejileri yapan kişi rejisördür. Yönetmenlik bir sahneye koyuculuktur. Yani biraz daha artistik bir iştir. Teknik değildir.
Peki Recep Bey, opera yönetmenliği nedir? Hangi donanımları gerektirir?
Efendim, opera yönetmenliği, opera sahneye koyma teknikleri, ben bireysel olarak dünyada çalıştığım, asistanlıklarını yaptığım yönetmenler, yaptığım stajlar doğrultusunda bugünün dünyasından bahsediyorum. Tabii ki Richard Wagner'in dediği gibi yüksek sanat der ya bu opera sanatına. Neden yüksek? Kibrinden demez bunu. Yani öbürleri alçak biz yükseğiz demek istemiyor. Sadece griftliğinden bahsediyor. Edebiyat, şiir, tragedya, komedya, efendim kostüm, makyaj, saç, aksesuar, müzik, oyunculuk, bale, bütün bunları kapsadığı için yüksek sanattır bu. Bunu yapmak için de, icrasını yapabilmek için de bütün bu saydığım disiplinlerin en azından olmazsa olmazlarına sahip olması gerekiyor. Mesela bu nedir? Tiyatro yönetmeniyseniz bu lafı söylemek zorunda kalacağım ben. Hani alaylı mı mektepli mi vardır ya. Ben hep mektepli olmaktan, yani mektebin hiçbir zararı yok, anlatabiliyor muyum? Daha çok faydası var okullardan geliyor olmak. Tabii ki alaylı da olunabilir, oyuncu da olabilirsiniz. Her şey olunur, yapılabilir, her şey mübahtır ama bu ne kadar doğrudur'u soruyorsanız ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Eğer siz küçük yaşlardan beri sınavlardan geçip ciddi konservatuvarlardan dersler alıp rahlelerden, değerli hocalardan geçmediğiniz takdirde muhteşem bir hassas müzik kulağınız yoksa, armoni, solfej, dikte, kontrpuan bilmiyorsanız, bu müzikal kısmı opera yönetmenin. Bir de bunun dışında oyunculuk, kurgulama, tiyatro, akış, oyuncuyla çalışanlarınızla empati, pedagoji, sempati, antipati kuramıyorsanız o zaman bu iş olmaz. Kaldı ki müziğin içinde yatan bir drama vardır. Söylemin içinde olduğu gibi tiyatroda da bir alt metin vardır, değil mi? Duymadığımız o lafı neden söylettiriyor? Hatta bu katmanlar bence 3, 5, 10 derine indikçe iş girifleşir. Bu müzikte dublenenir. Neden? Yazdığı partisyondaki si bemol majör tonunda yazdıysa besteci, atıyorum Giuseppe Verdi ve şan partisini de vokalden bahsediyorum. Cümleleri de ona göre prozodileştirip ve anlatmak istediği dramatik aksiyonu bu melodileriyle duyulan veya duyulmayan armoniklerle anlatıyorsa, anlatmaya çalışıyorsa sizin bunları keşfetmenize imkan yok. Dolayısıyla müthiş bir eğitimden geçmeniz gerekiyor. Ben şunu demek istemiyorum, lütfen yanlış algılanmasın. Sizin eğitimlerinizi okuduğum, tamam ben öyle olabilirim ama eksiklerim de vardır binlerce, niye olmasın? Yani kıyma yoksa köfte yapamazsınız, değil mi? Bu böyledir. Opera bunu hiç kaldırmaz. Mümkün mertebe bütün dünyada bunun böyle olması gerekir. Edebiyat, dramaturji, timing mesela ritim duygusu, müzikal ritimden bahsetmiyorum. Tiyatronun da bir ritmi vardır oyunculuğunda. O esi ne kadar süre tutmanız gerektiğini, bir sonraki cümleyi Hangi anda söylemeniz, hangi minütajda söylemeniz gerektiğini, bütün bunları okulda öğrenirsiniz. Ama bu sonradan el yordamıyla olmaz. Yüzlerce sınavdan geçmeniz gerekir. Bunları icra edebilmeniz için, bu girift sanatı icra edebilmek için. Yoksa yani bir sürü şey zaten yazıyor, partisyonda da yazıyor, tekste de. Parantezler vardır. Onları uygularsınız sahne üzerinde. Koro burada girer, diz çöker. Besteci yazmıştır bunu. Opera yönetmeninin günümüzde özellikle yaratıcı ve seyirciyi tavlayıcı olması gerektiğini düşünüyorum her anlamda.
Recep Bey, sahneye koymada reji piramidin hangi seviyesinde önemlidir?
Günümüz opera tiyatrosunda en yukarıda olduğunu düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Zaten opera, müzik yıllardır bu tartışılır, biliyor musunuz? Tıpkı tavuk mu yumurtadan <laughs> çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar daki gibi. Zaten müziktir, tamam, orada vokaldir ve enstrümantaldir, tamam da yani o zaten olmazsa olmazıdır. Biz mesela müzik tarihi, form bilgisi dersimiz vardı konservatuvardayken. Operayı başka bir başlıkla öğrenmişizdir. Senfoni, konçerto, sonat, sonatin neyse bütün bunlar müziğin içindeyken opera başlı başına bir başlıktır. Çünkü demin dediğimiz gibi bütün bu sanatları içinde barındırır. 50-50 düşünsek opera müziktir ve tiyatrodur aynı zamanda. Opera her şeydir, bir bütünsel durumdur. Bütün bunların birleşmesinden ortaya çıkmıştır. O yüzden şunu diyemeyiz. Sadece rejidir. Hayır, ben bunu kastetmiyorum. Tabii ki müzik çok iyi icra edilmelidir. Bu olmazsa olmazıdır. Ama günümüz dünyasında artık hiç kimse 3 saat, 4 saat gidip dünyanın en iyi sopranosunu, en iyi icrasını, orkestral icrasını dinlemiyor, dinlemeye tahammülü yok. Ancak bunu sunarken seyirciye, izleyene, işte burada ben rejisörü demeyelim, sahneye koyucuyu diyeyim, toparlayayım. Piramidin en üstüne koyuyorum. Ve dünyada çok büyük bir eksik olduğunu düşünüyorum bununla ilgili. Yani sahne sanatlarında mutfak kötüyse dekor, kostüm, ışıklandırma, efendim ve sahneye koyan eseri havayı estiren, hikayeyi anlatan mizansenleriyle, fantezileriyle yönetmendir tabii ki. Müziğin icrasında bir sıkıntı yoktur. Hiç önemli değildir bu anlamda demiyorum, asla demiyorum. Çok önemlidir. O zaten çok iyi olmalıdır. Ama bunun yanında da sahneye koyan, esecek olan hava seyirciyi koltuklarında rahat ettirmeyecek mizansenler olmalıdır. Ve reji çok önemlidir.
Recep Bey, peki yönetmen yazılı eserin yazıldığı çağın dışında bir yorum getirebilir mi? Ya da tekstin dışında farklı bir yorumlama yapabilir mi? Yoksa tekste ve çağa bağlı kalmak şart mıdır?
Ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki bağlı kalmak, mümkün mertebe bağlı kalmak taraftarıyım. Ama çok uçuk ve ekstrem sahnelemeleri de ben de sıcak bakmıyorum açıkçası. Her sorunun bir cevabı olmalıdır sahnede gördüğümüz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu anlamda şimdi şöyle dersek, yönetmen tiyatrosu vardır. Tiyatro demekle operayı da katıyorum içine, baleyi de katıyorum. Hatta sinemayı bile katıyorum. Vardır. Bir de otör, Fransızca'da otör derler, yazar tiyatrosu. Yazana, çizene sadık kalarak. Devlet tiyatroları mesela Türkiye'de bu amaçla kurulmuştur. İlk kurulduğu yıllarda otör tiyatrosu olarak, yazar tiyatrosu olarak kurulmuştur ve dolayısıyla zamanın yönetmenleri otör ne derse onu yaparlar ve kendi fantazilerini, bu bir şeydir, adaptır ayrıca. Bir toplumu yeni bir sanatla karşılaştırıyorsanız onun önce A'sından B'sinden başlayıp C'sinden, alfabeden başlayıp fazla kurcalamadan seyirciyi hazırlamak, eğitmek durumundasınızdır. Ama şimdi devlet tiyatrolarında Türkiye'de, ki ben hayranlıkla izliyorum bir sürü oyunlarını bu kurumun, artık yönetmen tiyatrosu gelişmeye başladı. Bu da nedir? Yönetmenin kendi fantezileriyle. Çünkü sahne yönetmenindir. Yönetmen orada havayı estirir. Tıpkı Shakespeare'in dediği gibi havayı estirir ve kendi fantezilerini tekste ve müziğe, operada zedelemeden, onun önüne geçmeden, arkasında da kalmadan yapmak zorundadır. O zaman kreativite ortaya çıkar. Yoksa 1850'lerde sahnelendiği gibi sahnelerseniz bu metinleri, bu müzik zaten değişmiyor aynı operada, değil mi? Değişen hiçbir şey yok. Dolayısıyla dekor, kostüm, ışıklandırma, yeni bir görüş sergilemek iyi veya kötü zorundadır sahneye koyucu. Ikınmalıdır biraz. Değil mi? Dertlenmelidir. Ne yapmalıyım da bunu diyorum. Libretto'nun veya kompozitörün söylediği bir parantezi eğer dayanakları varsa, bir şeye hizmet etmiyorsa onu tabii ki değiştirebilir. Farklı bir yorumla anlatabilir. Bunları yaparken tabii çok dikkatli davranmak lazım. Ben şeye benzetiyorum, operada özellikle yönetmenliği, İsviçre'de saat üreten bir saat fabrikasında çalışan bir işçi gibi düşünüyorum. O kadar muntazam ve dikkatli davranmalıdır ki bütün o kaotik yapının içinde bunun doğru çalışması için. Ben sıcak bakıyorum, kendim de uygulamalar yapıyorum ama hep gramajda dikkatli davranmaya çalışıyorum. Dolayısıyla sahneye koyma sanatının gelişmesi adına müzisyen, tiyatro, işte edebiyat, dramaturji, oyunculuk, dans, hatta Fashion TV seyreden, modadan anlayan insanların olması gerektiğini düşünüyorum. Ve ben bunu çok eksik buluyorum. Dolayısıyla bu sanatı icra edenlerin işin mutfak kısmında eksiklik olduğunu fark edip bir an önce bunlara çare bulunması gerektiğini düşünüyorum. Çok önemli buluyorum dolayısıyla sahneye koyuculuğu. Bu bağlamda ben bütün bu denemelere ve dünyada veya ülkemizde neyse Fransa'da, Amerika'da yapılan prodüksiyonları izlediğimde, takip ettiğimde, Recep olarak düşündüğümde gramaja dikkat ederek, ekstrem şeylere girmeden, mesafelere girmeden, sahnede her şeyin mübah olduğunu düşünerek, bunun belli bir müptezelliği olması lazım tabii, müptezelliği aşmaması lazım. Müziğe ve librettoya saygısızlık yapmadan, bütün bu gramajları doğru kullanarak eserin hikayesini, dramatik hikayeyi doğru anlatmayı tercih edenlerdenim. Mesela ben de şundan hoşlanmıyorum. Satürn'de geçen bir ne diyelim Il Trovatore operası veya bir tiyatro metni, Kral Lear atıyorum Venüs'te ve oranın koşulu. Ben buna yani sevmiyorum daha doğrusu. Benim gustom burada ittiriyor bu şeyi, bu anlayışı. Dolayısıyla ben bunu yapmaya, kendi adıma bunu yapmaya çabaladım ve bunun daha kreatif olduğunu düşünüyorum. Tıpkı yönetmen tiyatrosu dedik ya, devlet tiyatrolarının kurulma nedenlerinden biri. Yönetmen, mesela balede de koreograf balesi diye bir şey olması lazım. Maurice Béjart, yani kendi tarzını yaratmış ve bir sürü aykırılıklar yapmış bir koreograf, değil mi? Dolayısıyla operada da bunun olmasını ben tercih ediyorum ve kendim öyle çalışıyorum. Başladım başlayalı bu işe.
Beğenen beğeniyor, beğenmeyen beğenmiyor. Bu hiç önemli değil. Mühim olan konuyu doğru anlatmak, derdini doğru anlatmak. Bütün insanlık tarihindeki teknolojilerden yararlanabilirsiniz. Bunu neyin orada nasıl tınladığı ve nasıl kullanıldığı, ne amaçla kullanıldığı çok önemli benim dramaturjik anlayışıma, drama anlayışıma göre. Hatta bu konuyla ilgili yaptığım bu ekstrem durum diyelim, moderniteyle klasik arasında gidip gelerek yaptığım prodüksiyonlarda yönetmenlik, yönetmen operası mucidi diye bir yakıştırma aldım. Bu övme mi, yerme mi? <laughs> Bunu da bilemiyorum açıkçası ne olduğunu. Fakat bu olmalı. Zaten risk almak lazım bence sanatta da. Yapılması gerekiyor bunların. Yani deneme yanılma yoluyla deneysel tiyatro diye bir şey var. Yani bunu hepimiz biliyoruz, değil mi? Deneysel opera da olmalı. İleride belki yapay zekalarla yapacaklar bu işleri, değil mi? Bilemiyoruz ki ne olacağını. Ben şuna külliyen karşıyım. Hikayeyi doğru anlatmadığın sürece dramatik aksiyon, oyunculuk, aktörlük sanatını sahne üzerinde devinimlerde oyuncularına, korona, balene göstermediğin takdirde seyirciyi koltuğunda rahat oturtturmamayı başarman lazım ki ben bunu başarıyorum demiyorum. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Benim görüşüm bu. Bu böyle olmalıdır. Bütün dünyada bu iş böyledir artık. Çünkü yine tekrar edebilirim ki hiç kimse beş perde Hamlet'i, yani var tabii ki işin mefhumları da, para ödeyip tiyatro salonuna kapanıp seyretmiyor artık. Günümüz bambaşka bir dünya. Ayrıca bütün bu yöntemlerin coğrafyayla da alakası var bana sorarsanız. Bir Türkiye'li bir yönetmenin Kral Lear'i nasıl yorumladığıyla Arjantinli'nin farklı olabilir, olmalıdır da ayrıca. Bir kere sıcaklık <laughs> farkı var arada. <laughs> Yani müzik mesela kuzeye çıktıkça soğur, öyle değil mi? Akdeniz'e indikçe ısınır. Atıyorum yani Sibelius'un bir bestesiyle Kuzey Avrupa'da vodkaları içip kafa dağıtan Kuzey Avrupalılar bizde hiçbir şey demiyor olabilir o müzik, değil mi? O zaman burada coğrafya da devreye giriyor. Yani sahneye koyucunun çok kurnaz davranması, tırnak içinde söylüyorum bunu. Kurnazlık iyi bir şey değildir. Ben ona inanırım. Akıl diyelim buna. Akıllı davranması lazım bütün bunları yaparken. Burada tabii en büyük kaygısı şu olabilir. Acaba ne olacak? Risk alacaksınız. Başka çareniz yok. O zaman yönetmen <laughs> operası mucidi <laughs> diye bir övme, yerme, göklere çıkarma, yerin dibine sokma neyse, bütün bunlara razıyız zaten yani cesaret gerektiriyor bazı şeyler. Yani temcit pilavı gibi aynı şeyleri tekrar etmek dünyada yok böyle bir şey. Olmamalı ve umarım buna bir çare bulunur. Mesela yurt dışında yarışmalar tertipleniyor. Kreatif kadroların da gelişmesi için. Sırf keman yarışması olmuyor dünyada artık veya sırf bale yarışması olmuyor. Koreograflar yarışması oluyor. Opera yönetmenleri, ben jürilik yapmıştım Rusya'da, bir yere davet edildim. Bütün bunların olması gerekiyor artık ki o zaman opera sanatı köhnelikten kurtulur. Kreativitesi bol, altında yatan her metnin, her gösterilen şeyin sahne üzerinde dayanaklı ve kültürlü olduğu sürece en affedersiniz yani en anlamayan seyirciyi bile apıştırmak lazım. Dolayısıyla opera yönetmenliğinin mutlaka bütün bu dediğim disiplinlere çok iyi şan bilmesi lazım mesela. Şarkıcılık bilmesi lazım. Bir opera yönetmeni ise, değil mi? Sınavlardan geçmiş olmak gerekiyor bütün bunlar için. Bizler geçtik vakti zamanında. Yönetmen olana kadar ben saymakla bitiremem. Asistanlık sınavları, konservatuvara girerken 3 sınavdan geç, bitirirken yıl içinde sınavlar, kulak sınavları, bir sürü bir sürü, yani bütün bunlar olmadığı takdirde o zaman birçok şey eksik kalıyor sahne üzerinde gördüklerimizde. Yani mükemmeli yakalamanın tek yolunun bu olduğunu düşünüyorum. Bir de şunu da söylemek istiyorum bitirirken, bütün bunlara sahipsinizdir ama yaptırım gücünüz sıfırsa hiçbir şey yaramaz yine. Yani bu bir paket yayın. Bu anlamda bu yolları açmak gerekiyor. Bu tırnak içinde kimilerinin de aman opera, köhne sanat. Hayır, köhne möhne değil. Bir şekilde toparlanması gerekiyor her şeyin. Bana kalırsa da yol yöntem bu. Çünkü çok güzel sesliler, çok iyi virtüozlar var artık. Dansçılar öyle harikulade. Ama onları sahnede sunacak olan kişiler mutfak tarafı işin. Bu mutfak gelişmediği sürece o zaman 1850'de oynandığı gibi oynandığı zaman seyirci de gitmez falan falan yani. Sorunuzun cevabı piramidin şu günümüz opera tiyatrosunda en tepesindedir bana sorarsanız. Sahneye koyuculuk.
Müsaadenizle Recep Bey, ben de size opera eserlerinde çağdaş yorum akımının Türkiye'de öncüsü demek istiyorum.
Yok, bu yakıştırmayı ben sevmiyorum. Çünkü o zaman <laughs> mucit gibi, mucit deniliyor ya. Mucit falan değilim ben. Sadece bunun böyle olması ki bu dünyada yapılıyor. Türkiye'de ben bunu söylediğim zaman mucit oluyorsam belki de çok methedici bir laf bu, bilemedim ben yani. Çünkü eş anlamını Sinonimsel olarak mucit farklı farklı manalarda da kullanılıyor olabilir. Ben öyle düşünmüyorum. Yani yeni geleceklerin ileride bunun böyle olacağını tahmin ediyorum. Şimdiden gördüğümü düşünüyorum ve risk aldım, almaya da devam ediyorum. Öğrencilerime de bunu söylüyorum. Kimselere benzemeden sıfır imalat her zaman bir şekilde doğru döner size. Yani eskileri tekrar ederek, köhnelikle, yani aktörlük sanatını bilmeden bir oyuncuyu kendiniz aktör olmadan nasıl yönetebilirsiniz? Bu soruyu soruyorum size. Veya solfejiniz yoksa notaların altındaki o si bemol notasını veya o glissando'yu, legato'yu, işte moderato cantabile'yi niçin o edada söylediğini siz bir drama ustası demeyelim, dramacı olarak bir şey ekleyemiyorsanız o zaman yapamazsınız bu iş. Olmamalı. Yani artık eğitim tabii ki, her şey eğitim, background ve binlerce sınav. Ondan sonra ancak.
Recep Bey, son olarak şahsi merakım bir konu var. Onunla ilgili size soru sormak istiyorum. Şimdi müzikte icracıların kendi türleri dışında farklı türlerle icraat yapmalarına nasıl bakıyorsunuz? Çok merak ediyorum fikirlerinizi.
Güzel bir soru. Bu da çok tartışılan bir soru. Ben aslında sıcak bakmıyor değilim. Çünkü sanat ve sanat icrası bireylere özel bir durum değil bu. Bireysel bir şey değil. Herkes her şeyi yapabilir. Bir lafım vardır. Benle özdeşleştiğini düşünüyorum oyuncularıma sorarsanız. Sanatta her şey mübahtır. Yeter ki müptezel olmasın, rafine olsun, alt metni olsun, kaliteli olduğu sürece hiç problem yok. Her şey olabilir. Bunun içine çıplaklık katabilirsiniz, değişik tercihleri katabilirsiniz. Her şey olabilir. Sunuş şekli çok önemli. Sorduğunuz soruya gelince icracılar diyelim, hani şarkıcılardan yola çıkacak olursak, kendi türünde uzmanlık alanının dışında bir türe soyunduğu zaman yapabilir bunu, yapsın. Fakat beni rahatsız eden şu olabilir burada. Bu bir çeşni, garnitür olarak kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Atıyorum, çok yeni kaybettik, analım. Sevgili Ayla Erduran kemanında Mendelssohn'u çaldıktan sonra peşinden de bir popülist bir şarkının 3-5 mezürünü, birkaç melodisini 3-5 dakika bize icra edebilir. Burada bir sıkıntı yok. Ama Ayla Erduran baştan çıkıp bütün icraatı boyunca Hicaz Hümayun Peşrevi'ni <laughs> veya efendim Cura'yla dinlemeye alıştığımız bir Türk halk müziği şarkısını, türküsünü icra ederse ben burada olmaz diyorum. Olmamalı çünkü. Yani hem gerçek icracılara çok ayıp, bir de eda ve hava tavır çıkmıyor ortaya. Atıyorum yani Türk sanat müziği söyleyen bir şarkıcı ki bir sürü çok güzel şarkıcı var, üstad var. Halk müziği keza öyle. Ben mesela Sabahat Akkiraz, Arif Sağ, Belkıs Akkale, Bediha Akartürk, Musa Erol, bir sürü isim sayabilirim. Bu işin divaları, süperstarları bence. Şimdi bunların veya bizde operada diyelim işte Leyla Gencer, Belkıs Aran, Sevda Aydan, aklınız Zehra Yıldız, bir sürü Pekin Kırgız, efendim Seyit Ahmet Yıldız, şu an aklıma gelenleri sayıyorum. Hepsi kendi branşlarında, kendi türlerinde müthiş icralarda bulunmuş insan, orkestra şefleri keza bizde böyle. Ama bunun belli bir minutajda kalmasından taraftarım. Çeşni olarak kalmalıdır. Yani öbürü çok iddialı oluyor ve bunu bir etik dışı buluyorum ben. Yani sen yapıyorsun ama ben <laughs> senden iyi yaparım gibi. Yani bu belki kötü niyetle düşünüyor olabilirim ama ben bunu onaylamıyorum. Yapılmaması lazım. Herkes neyi icra ediyorsa onun en mükemmelini yapmalıdır. Diğerlerine de tatlı dokunuşlarla geçebilir. Tıpkı Freddie Mercury ile Montserrat Caballé'nin vakti zamanında yaptıkları konserler gibi.
Bu vesileyle büyük sanatçı, keman virtüözü Ayla Erduran'ı da sevgi, saygı ve rahmetle anmış olalım. Recep Bey, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki söyleşilerde buluşmak umuduyla hoşça kalın.